Merhaba der misin önce?
Ya.
Ama önce el salla, merhaba der misin?
Bak.
Evet. Buraya bak Zeynep. Merhaba de.
Baya.
Nereye geldin Zeynep?
En baka derdim öpmeyin.
Bu.
Arka derdim öpmeyin.
Öğretmeni. <laughs> Parkta öğretmen olur mu hiç? Parkta hiç öğretmen olur mu Zeynep?
Oyu olmaz.
Olmaz, evet. Öğretmen nerede Zeynep? Öğretmen nerede?
Oda.
Ya öğretmen okulda. Evet, parkta öğretmen olmaz. Parkta öğretmenin ne işi var parkta? Evet, ne yapacaksınız şimdi?
Em bakta öpmeyeyim. Bakta öpeyim.
Ha, Zeynep çok heyecanlı. Şimdi parka geldi. Şimdi Zeynep çok enerji enerjisini atmak isteyecek Zeynep. Hadi koş bakayım.
Yavaş, yavaş düşmeyin. Tamam hadi çık sen de yavaş yavaş. Acele etme.
Hadi Zeynep bak buraya. Zeynep. Zeynep, Zeynep, Zeynep. Hadi hızlı Zeynep. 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 Hadi hızlı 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 Zeynep. Koş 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 Zeynep koş. Zehra, Zehra sen de koş. Hı. Evet Zeynep, evet hadi koş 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 koş. Öğretmen olur mu hiç sınıfta şeyde? Parkta öğretmen olur mu Zehra?
Ben nereden şimdi şöyle diyeceğim.
Aa, Zeynep'te hareketler de var. Zehra'da da var. Tamam tamam yeter hadi. Hadi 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 çabuk Zehra hadi Zeynep hadi.
Öpeyim.
Öğretmen olur mu hiç parkta?
Öpeyim.
Zehra hadi Zehra hadi koş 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 Zehra koş koş koş.
Hadi gel.
Yavaş.
Öpeyim.
Hadi koş Zehra. Hadi Zeynep hızlı Zeynep Zeynep hızlı.
Öpeyim. Öpeyim.
Evet Zehra hadi Zeynep Zeynep bakar mısın Zeynep? Zeynep. Zeynep hadi. Zeynep. Zeynep nereye daldın Zeynep? Nereye daldın? Kime daldın Zeynep? <laughs> Zeynep koşuyor. Zeynep koşuyor. Zehra Zeynep'e yetişmeye çalışıyor. Evet Zehra gitti. Zeynep Zehra'ya yetişmeye çalışıyor. Zeynep Zehra'ya yetişti. <laughs> Zeynep hadi yana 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 Zeynep. Yanda boş yer var bak Zeynep. Tamam bebiş e, geliyor Zehra arkana. Sen kay Zeynep. Zeynep sen kay. Zeynep hadi ben sadece bak seni bekliyorum. Şuradan kayar mısın Zeynep?
Gel oğlum gel.
Zeynep.
Zeynep, Zehra mı önce kayacak sen mi? Hadi bekliyorum.
Anne. Anne.
Yarış yapıyorlar bunlar. Yarış yapıyorlar. Hadi yarış ya Zeynep, hadi önce hanginiz? Bakıyorum Zeynep.
Öğretmenim bir şey bekliyor. Öğretmenim bir şey bekledi.
Zeynep. Hadi Zeynep, hadi Zehra. Zeynep. Zeynep sizi bekliyorum. Zeynep.
Anne.
Birbirinizle kavga etmeyin. Önce Zeynep, Zehra kaysın.
Gel oğlum gel.
Anne, anne, nerede İstanbul'a diyorsun?
Gel oğlum gel.
Sırayla kayın. Sırayla kayın.
Gelmeyeceğim.
Ha?
Gelmeyeceğim.
Neden ama?
Hadi sırayla kayın Zeynep hadi. Zeynep sen kay bak ben seni. Zeynep. Zeynep önce sen kay, kardeşin peşinden kaysın Zeynep. Önce sen kay.
Beraber arkadaş olursun. Hadi arkadaş.
Hayır Zeynep hadi seni bekliyorum. Zeynep seni bekliyorum bak seni. Zeynep seni bekliyorum.
Oğlum merdivenlerden çık.
Ben kaymayı sevmiyorum.
Bak seni.
Merdivenlerden.
Hadi Zehra, Zeynep hadi bakıyorum ben size. Zehra. Zehra hadi bakayım hanginiz önce kayacak?
Kaykay gidelim mi?
Zehra.
Öğretmenim ben uçuyorum.
Hadi çabuk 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 bekliyorum ben sizi hadi. Hadi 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 hadi. Aa, İkisi de aynı anda kaydı. Sonra tekrar koşuyoruz. Önce hanginiz çıkıyor? Zeynep sen mi çıktın? Zehra mı çıktı? İkisi yan yana kaymak istiyorsunuz herhalde. Zeynep hadi.
Anne yardım.
Tamam. Önce siz bekleyin o zaman. Bakayım ben bir size.
Bir, iki, üç, aşağı geçelim.
Bekliyor musunuz?
Geçmeyelim.
Bekliyor musunuz?
Tavşan aşağıda.
Sıramı bekliyorsunuz bakayım Zehra.
Hadi hızlı tavşan.
Sıramı bekliyorsun sen?
Hızlı
Ha?
Ben de bir şey de yedeyim.
tavşan.
Yanındasın. Tamam bekleyin sıranızı.
Hadi niye?
Siz beraber mi kaymak istiyorsunuz?
Evet.
Akif. Gel oğlum paylaşalım, paylaşalım. Bu bizimki değil.
Paylaşmayalım.
Bizim değil ama.
Bizi.
Zeynep hadi buradan sırayla kay. Bak burada bir tane boş yer var. Zeynep bakar mısın? Burada bir tane boş yer var. Hadi.
Onlar birlikte kaymak istiyorlarmış. Gel seninle de ben kayalım. Tut elini. Hadi bakalım. Aferin benim oğlum.
Hadi bakayım. Oo, geldi sıra Zeynep'le Zehra'ya sıra geldi. Hadi bakayım ben size. İkisi aynı anda kaydılar. Tekrar çıkıyorlar.